Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Dün haftalık kapanış gerçekleşti bildiğiniz üzere. Ben de kısa bir video çekmek istiyorum. Bitcoin dominansı, Ethereum ve altcoin'lerle ilgili kısa vadede öngörülerimden bahsedeceğim sizlere. Ondan önce Telegram kanalımdan yaptığım duyuruyu sizlere de yapmak istiyorum. Bir kendi özel işlemlerimi paylaştığım özel bir grup kuruyorum arkadaşlar. İsterseniz Telegram'a girip altta linki var. Telegram'a girip oradaki numaradan bana ulaşabilirsiniz özel gruba katılmak isteyenler. Özel grupta neler yapacağız peki? Kendi şahsi işlemlerimi paylaşacağım sizlere. İşlem stratejilerimi, işlem taktiklerimi falan sizlerle paylaşacağım. Hem eğitimli hem de bir para kazanma odaklı ilerleyebileceğimiz bir özel grup düşünüyorum. Zaten daha önce de yapmıştım. Tekrar başlama kararı aldım. Çünkü neden? Çünkü kısa ve orta vadede çok güzel bir piyasa bizi beklediğini düşünüyorum. Bunu zaten bana Bitcoin dominansı, Ethereum Bitcoin dominansı, Ethereum falan hepsi gösteriyor zaten. Bir önceki videolarımı da izleyip zaten sizler de benim nokta atışı hedeflerimi görebilirsiniz. Şimdi başlayalım. Bitcoin dominansından başlamak istiyorum. Bitcoin dominansında ben demiştim aylık grafikte 65.40 üzerine fitil dahi atmaması gerekiyor demiştim. Şu an Haziran'ın ikinci haftasına geldik ve hala böyle bir hareket gerçekleşmedi. Bu bizim için olumlu bir şey. Zaten haftalık grafikten de bakınca Bitcoin dominansına haftalık grafikte momentum kendini aşağıya kırmış vaziyette. Yani bu ne demek oluyor? Bu demek ki bir momentum temizliğine ya düşüş ya da yatay yönlü bir momentum temizliği hareketi gerçekleştireceğini bize gösteriyor. Ben genelde şu an Bitcoin dominansında bir düşüş gerçekleşeceğini düşünüyorum. Bitcoin dominansının zaten düşmesi bizim işimize gelecektir. Kısa mesela alt grafiklerden de bakınca da bize bunu zaten gösteriyor. 4 saatlik günlükte de. 4 saatlikte zaten şu an düşen trende girmiş durumdayız. Günlük grafikten de bakalım. Günlük grafikten de keza öyle bir yükselen kama yapıyor. Bu hiç sağlıklı bir yükseliş değil. Tepe uyumsuzlukları varken Bitcoin dominansının ben çok fazla ilerleyeceğini zannetmiyorum. Buralardan bir yerden sert bir şekilde aşağıya doğru salacağını düşünüyorum. Zaten bakın şuradayken arkadaşlar ben size uyarıyı yapmıştım. 65.30'du. Piyasa yükseliyordu. Ben demiştim ki size zaten bu yükseliş sağlıklı bir şekilde değil. Gerçekten bir geri salma olacak. Tam da dediğim gibi olmuştu. Şimdi kısa vadede de ben Bitcoin dominansında da bir düşüş bekliyorum. O yüzden Ethereum ve altcoin'lerde güzel bir hareket bekliyorum. Ethereum dün haftalık kapanışı keşke 2570'in üzerinde yapabilseydi ama yapamadı. 111 EMA'nın üzerinde kapattı. 50 EMA'nın üzerine kapatamadı. Ama şu an 50 EMA'nın üzerinde şu anki 2628 seviyesi. Ufak bir hareketle büyük bir pump yapacağını düşünüyorum. Özellikle ya bu hafta ya da öbür hafta içerisinde Ethereum'da güzel bir yeşil mum göreceğiz arkadaşlar. Aynı şu şekilde zaten bu mumu da ben söylemiştim. Gene söylüyorum. Şöyle bir mum ya bu hafta ya da öbür hafta içerisinde göreceğiz arkadaşlar. Ethereum'da bir şahlanış zaten altcoin'leri de beraberinde götürecektir. Bitcoin dominansının da geri çekilmesi zaten güzel bir şey. Geri çekilecek olması güzel bir şey.
Şu an mesela 64.59'larda yani ben diyorum ki bu 64'lere 62'lere kadar geri çekilme yapacaktır. Ama ilk destek noktası, en büyük destek noktası 57. Bitcoin dominansında 57 seviyesi geldiğinde, ki bu önümüzdeki haftalarda gelecek. O zaman duruma göre gene şekilleneceğiz arkadaşlar. Şu anki görünüm bu şekilde. Bitcoin dominansının düşüş, Ethereum ve altcoin'lerde kısa vadede bir yükseliş hareketi bekliyorum. Sevdiğim bir arkadaşım yorum yapmıştı AVAX'la ilgili. Bir AVAX'a bakalım. AVAX ne olacak demişti. AVAX arkadaşlar alt grafiklerinde güzel bir şekilde kendini temizlemiş durumda. Haftalık da keza öyle. Haftalıkta momentum yukarıda ve yükseliş hareketi için öncelikle Ethereum'un şahlanması lazım. Ethereum'un yürümesi lazım ki AVAX da buna eşlik edebilsin. Ethereum gitmeden altcoin'ler gidemez. Bu 2-2-4. O yüzden ne yapıyoruz? Önce Ethereum'u değerlendiriyoruz. Sonra altcoin'leri değerlendiriyoruz. Ben de diyorum ki Ethereum gideceği için AVAX da buna uygun bir şekilde alt grafikleri, momentumunu falan temizlediği için, kendini güzel bir yükseliş hareketini hazırladığı için AVAX'ın da bu süreçte güzel bir hareket gerçekleştireceğini ben düşünüyorum. Şu anki kısa vadede ilk hedefleri 21 seviyeleri zaten. Şu an 19.70'te. Kısa vadede oralara çok çabuk bir şekilde gelecektir zaten. Zaten dip uyumsuzluğu, ikili dipler var. Mesela bakın günlük grafikte ikili dip var yani. Bu çok güzel bir hareket. Şu şekilde göstereyim ben sizlere. İkili dibi biliyoruz zaten arkadaşlar. Bu şekilde ikili dip yapmış. Önemli olan seviyesi 24.36. 24 seviyesinin üzerinde günlük mum kapanışı yaptığı zaman zaten hedefi direkt 30'lar. AVAX'ın öncelikle 24 üzerinde mum kapanışı yapıp ondan sonra 30'lara gitmesini hedefliyorum. Ki bu da önümüzdeki haftalarda çok çabuk bir şekilde gelecektir zaten günlük grafikten baktığımız için. Özellikle bu Haziran'ın son iki haftasında ben büyük pumplar bekliyorum. Haziran'ın son dönemlerinde zaten bir alt grafiklerde kendini momentum temizliği yapacaktır zaten. Bu 2-2-4. Onu o zaman geldiği zaman ben zaten Telegram gruplarımda falan bilgi veriyor olacağım. Çünkü her gün her saniye video çekemiyorum arkadaşlar. O Telegram kanalının linkini de aşağıya bırakıyorum zaten. Ücretsiz bir şekilde genel kanala üye olabilirsiniz. O dediğim VIP özel grup ayrı. Onun için benimle WhatsApp'tan iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Ondan sonra bir de GRT'ye bakalım. GRT'de de ben güzel bir şekilde bekliyorum. Çünkü günlük grafikte aynı şekilde onda da ikili dip var. 4 saatliği falan da güzel. Bir de haftalığına bakalım. Dün haftalık kapanış gerçekleştirdi. Momentum havada ama 5 EMA'nın üzerinde kapanamamış. Bu bizim için kısa vadede olumsuz olabilir. Ama şu şöyle bir gösterge var. Momentumun yukarıda olması GRT'nin uzun vadede, orta ve uzun vadede güzel bir şov yapacağını bize gösteriyor. Zaten şu anki baktığımız grafik haftalık grafik. Her bir mum bir haftada oluşuyor sonuçta. Ben haftalar sonrasını, önümüzdeki belki aylar sonrasını burada size öngörüp söylüyorum. Ki öngörümün gerçekleşme olasılığı da matematiksel olarak %80, %90 diyebilirim. Altcoin'lerde çok güzel, çok farklı bir yaz piyasası geçireceğiz. Şimdiden buna hazırlıklı olmamız gerekiyor arkadaşlar. Herkese bol, Bol kazançlar diliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.